Evet sevgili dostlar, bugün e, yemeklik kara kabak, e, topak e, dolmalık kabak ve sakız kabağı dikimi yapacağım. Bunları bir gün önceden böyle su içerisine koydum. Biraz e, şeye gelsin diye. Ondan sonra buradaki en önemli özellik şöyle e, ayçiçeği yer gibi şu e, şey tarafını her zaman böyle aşağıya doğru hazırladığımız toprağımızın, torfumuzun içerisine bu şekilde baş aşağı dikiyoruz, bastırıyoruz. Bu şekilde yaparak çimlenmesini sağlayacağız. Çünkü kök gelişimini aşağıya doğru vereceği için o şekilde hazırlıyoruz. Daha e, hızlı büyümesini sağlayacağız. Kökü aşağıya verdiği zaman direkt olarak yukarıya atacak kendini. Sonra da toprağımızla tekrar bunları kapatıyoruz. Suladıktan sonra da bir güzel suya doyuracağız yine. Viyolimizi kaldıracağız. Çimlenmesini bekleyeceğiz.